Arkadaşlar Türkiye'nin en çok yağış alan dört yöresini vermişiz. Doğu Karadeniz, Antalya bölümü, Batı Karadeniz, Menteşe yöresi. Demişiz ki bu yörelerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisi değildir? Şimdi dördü de kıyıda mı? Kıyıda. Niye çok yağış alıyorlar kıyıdaki bu yerler? Çünkü dağlar kıyıya dördünde de bak Menteşe dahil. Ege'de dağlar kıyıya diktir ama Menteşe'de paraleldir. Dağlar kıyıya paralel. Nemli hava denizden gelip çarpıyor, yükselip soğuyor, büzüşüyor. Maksimum nem azalıyor, bağlı nem yüzde yüz oluyor ve bol yağış bırakıyor. Dağlar kıyıya paralel, yani dördü de engebeli. Değil mi? Engebeli. Ve dördü de çok yağış alıyor. Bu yazıyor zaten. Şimdi engebeli olan yerde gerçek iz düşüm alan farkı nedir arkadaşlar? Fazladır. Bunu eledim. Dördünün ortak özelliği. Dağlar kıyıya paralel uzanır. Yazdım zaten. Bundan dolayı çok yağış alıyorlar. Tamam. Engebeli ise yol yapım maliyeti nedir? Fazladır. Bunu da eledim. Kıyı kesiminde bitki örtüsü gür, çünkü çok yağış alıyor. Kıyı kesimi özellikle den- dağların denize bakan yamacı. Ama şimdi çok yağış alan yerde tarımda su ihtiyacı az olur gibi düşünebilirsiniz. Fakat tarımda su ihtiyacı çok yağış almakla alakalı değildir. Yani yağışın miktarıyla çok alakalı değildir. Yağışın rejimiyle alakalıdır. Şimdi bunlar dördü de çok yağış alıyor ama ama Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz'de yaz yağışı var. Her mevsim yağışlı ya, yaz da yağışlı. E, dolayısıyla bu ikisinde tarımda su ihtiyacı az. Çünkü yazın yağışlılar. Yani yazın tarlayı suluyorsun ya, ilkbahar yazın. E, yağışlı, sürekli yağışlı oldukları için bunlar, e, yağış rejimi düzenli olduğu için tarımda su ihtiyacı daha az. Ama arkadaşlar Antalya bölümü evet çok yağış alıyor. Menteşe yöresi evet yıllık yağış miktarı çok. Ama bu ikisinde arkadaşlar yaz kurak. Akdeniz iklimi klasik cümlesi değil midir? Yazlar sıcak kurak, kışlar ılık yağışlı. Bu ikisi yağışın çoğunu kışın alıyorlar. Yazlar kurak geçiyor. Yazlar kurak geçtiği için tarımda su ihtiyacı azdır ifadesi sadece Doğu ile Batı Karadeniz için geçerli. Yazları kurak geçen Antalya ile Menteşe için geçerli değil. O yüzden şöyle bir şey bilin. Tarımda su ihtiyacı, orman yangını riski, yağış miktarı değil, yağış rejimi, yani yağışın mevsimlere dağılışı ile alakalıdır. Burada yanıtımız D şıkkı oldu.